Arkadaşlar merhaba.
Sen ne yapıyorsun Cihangir?
Sizinle ateş tutuyor.
Zeytin mi topluyoruz? Anam bu zeytinler ne kadar tatlıymış.
Evet.
Evet.
Ne yaptı?
Poşete mi koyuyorsun sen zeytinleri?
Nerede?
Hı, bakayım ağzını açalım. Hmm, epey de zeytin toplamışsın sen.
Evet.
Hadi topla bakalım. Hmm. Nasıl topluyorsun? Göster bana.
Bak şöyle.
Baktım. Hmm. Bu şekilde mi? Hmm.
Böyle.
Evet.
Kalmadı. Kalmıştı. Aa, çıkamıyor. Değil mi?
Cihangir sen ne yapıyorsun babacığım?
Onu saklıyor.
Tamam. Şu zeytinleri de yapsana, toplasana, içine koy hadi zeytinlerimizi. Hadi. Topla zeytinleri, tamam mı?
Ağzına.
Biz zeytin mi topluyoruz?
Aşağıya çıkayım mı?
Ağaca çıkabilir misin? Çık bakalım hadi.
Ama ağaca çıkamam.
Niçin öyle dedin şimdi?
Ama çıkamam.
Çıkarsın babacığım. Ben sana güveniyorum.
Aa, çıkamam.
Al bakalım şunları koy yerine. Heh.
Aa.
Sen...
Aa, kendisi düştü.
Hadi sen de topla birazcık, yardım eder misin babana? Biz bu zeytinleri ne yapacağız, yiyecek miyiz Cihangir? Hı? Oo, teşekkür ederim. Teşekkür ederim babacığım. Evet, evet. Heh.
Ah, düştü.
Düştü mü?